Adam.
Halil kimin?
Çık çık.
Ayşe. Ayşe.
Adam.
Halil kimin?
Adam. Adam.
Halil kimin?
Benim.
Nasıl senin?
Ayşe'nin. Halil kimin?
Hana.
Kimin Halil?
Ga. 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 Ga.
Halil.
Ga.
Halil kimin?
Ga. Ga.
Niye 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 kızıyorsun?
Ga. Ga.
Niye kızıyorsun? Halil kimin?
Ga.
Halil kimin?
Ga.
Kimin?
Ga.
Halil Ayşe'nin.
Ga. Ga.
Halil Ayşe'nin.
Ga. Hayır.
Evet.
Halil Ayşe'nin.
Evet.
Tek.
Ayşe'nin.
Ayşe'nin Halil.
Ayşe'ye gel Halil'i al.
<laughs> Bak.
Ayşe'yi seviyor musun? Ayşe'yi seviyor musun?
Ha. Ay.
Ayşe, Halil benim.
Halil benim.
Halil benim. Halil benim.
Halil benim.
Benim. Halil.
Halil. Adam.
Adam gel Armine'yi götür. Halil benim.
Bala bala.
Amca kimin?
Benim.
Amcası, amca benim.
Ben. Ki.
Aa, anne öyle yapılmaz.
Ayşe götür Halil'i.
Halil.
Halil gel git Ayşe'ye.
Adam.
Adam gel Almine'yi götür sen.
Hayır.
Ayşe'yi götürsün mü?
Evet.
<laughs>
<laughs> Bir de evet böyle yapıyor.
Gömbe. Gömbe, gömbe.
Bir de böyle yapıyor.
Ayşe'yi zombi Ayşe'yi yesin mi?
Gömbe.
Ayşe'yi yesin mi?
Bekle. Adam.
Adam gel Ayşe'yi götür. Tüh Ayşe'ye.
Bekle. Adam dedi.
Zombi Ayşe'yi mi yesin, Halil'i mi yesin?
Hani no.
Halil'i no. Ayşe'yi yesin mi?
Evet.
<laughs>
Gömbe mi? No.